Arslan Bulut, Özal'ın kitabı ve C I A operasyonu. Profesör Doktor Nur Serter, Özal'ın Gizli Kitabı başlıklı yazısında Turgut Özal'ın imzasıyla bin dokuz yüz seksen sekizde İngiltere'de İngilizce olarak basılan La Turquie en Europe adlı kitap üzerinde durdu. Yıllar önce kitabı zaman zaman kitapla paralel fikirler öne süren Yunanlı Profesör Dimitri Kitsikis'in yazmış olabileceğine dair bir yazı yazmıştım. Nur Serter'in analizinde de kitabın operasyonel niteliği daha fazla ortaya çıkıyor. Serter'in verdiği bilgilere göre Özal kitabını Avrupa halklarına ve onlara ait olan Türk halkına ithaf etmiş ama Avrupa Birliği daimi üyelik başvurusunda Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi'ne sunmuştu. Kitapta milattan önce üç bin yıllarında başlayarak Anadolu'daki Hatti, Lovit, Hurri, Hitit, Lidya, Likya, Urartu, Karya, Frigya, Truva, Girit uygarlıkları anlatıldıktan sonra İyon ve Helen uygarlıklarına geniş yer verilmişti. Bu antik uygarlıkların hiçbirinin kökenine ilişkin Türk vurgusu yoktu. Kitabın Türklerle ilgili yedinci bölümünde Anadolu'daki Türklerin nüfusun yüzde onunu oluşturdukları ileri sürülmektedir. Kitapta Anadolu'da günümüze kadar yaşayan yetmiş ana dil bulunmaktadır. Gerek Doğu Roma, gerek Osmanlı İmparatorluğu evrensel devletler olarak var olan kültürlerin üzerine inşa edilmişlerdir veya Türk kültürü Antik Anadolu uygarlıklarının kültürel birikiminin Plato'dan Aristo'ya kadar uzanan antik çağ Yunan felsefesi ile tek tanrılı dinlerin felsefesi sentezlenerek oluşmuştur gibi iddialarla Osmanlı kimliğinden dışlanan Türk kimliği, çok milliyetli, çok kültürlü, çoğulcu yapının içinde sadece bir alt kültür grubuna indirgenmektedir. Yine kitapta Mustafa Kemal'in Türkiye'nin Osmanlı ve İslam'la olan bağlarını kestiğine vurgu yapılmıştır. bin dokuz yüz seksenli yılların neoliberal, muhafazakar ve ademi merkeziyetçi çoğulcu siyaseti Osmanlı modeli ile hazırdır. Özal'ın kitabı bin dokuz yüz seksen sekizde basıldı ama Türkiye'de duyulması doksanlı yıllarda oldu. Yalnız kitaptaki iddialar iki bin altı yılında Wall Street Journal'da Hugo Pope adlı yazarın görüşleri olarak ortaya çıktı. Hugo Pope gerçekte kendi görüşlerine değil, Amerikan Derin Devleti adına Özal'ın kitabındaki görüşleri savunuyordu. Hugo Pope, The Wall Street Journal gazetesinin yirmi sekiz Kasım iki bin altı tarihli sayısında C I A'nın operasyonel bakışını şöyle sergilemişti. Türkiye'nin toprağı her zaman Avrupa'dadır ve Avrupa'nın bir parçasıdır. Roma İmparatorluğu, Anadolu ve Küçük Asya adlarıyla da bilinen bugünkü Türkiye'yi içine alıyordu. yetmiş milyon nüfuslu modern Türkiye, isim ve dil açısından Türk olabilir ancak genetik açıdan o kadar safkan değil.
Orta Asyalı Türklerin Türkiye'ye gidişleri esasen on üçüncü yüzyılda sona ermiştir. Anadolu'daki eski nüfusa toplamda yaklaşık yüzde on katkıları olmuş gibi görünmektedir. Bu etnik değerlendirmelerden önce Radikal Gazetesi'nden Neşe Düzel'in sorularına cevap veren Dinler Arası Diyalog Platformu Başkanı Niyazi Öktem de Anadolu'daki Rum'a, Ermeni'ye ne oldu? Orta Asya'dan en çok bir milyon Türk geldi. Anadolu'da en az beş milyon Rum ve Ermeni vardı. Horasan erenleri kimi Müslüman yaptı. İstanbul'un fethinden sonra bir kısım Rumlar Müslüman oldu. Bir kısmı da Fenerli Rum olarak kaldı. Thales benim atam, Atilla değil diye yazmıştı. A B D'de Kaliforniya Üniversitesi'nde bulunmuş İTÜ'lü Profesör Timuçin Binder de iki bin yedi Aralık ayında Sabah gazetesinde yayınlanan haberde Orta Asya'dan gelen Türklerin oranının yüzde on on beş civarında olduğunu iddia etti. İşi gücü bırakıp Türkiye Türklüğünün genetik yapısı ve D N A'sı ile uğraşmak kervanına önce Niyazi Öktem, sonra Özdemir İnce, Ertuğrul Özkök ve İsmet Berkan katıldı. Türk diye bir ırkın olmadığını iddia eden yazılar yazdılar. Özdemir İnce, bin yetmiş bir yılında Anadolu'ya gelen beş yüz bin Türk, iki yüz yıl içinde yerli halk olan on milyon Hristiyanı Müslümanlaştırdı diye hiçbir bilimsel temeli olmayan bir iddia ortaya attı. Oysa Türkler en az sekiz bin yıldır Anadolu'daydı. Oğuzların göçünden önce İskitler, Kimmerler, Peçenekler, Kumanlar Anadolu'da yerleşik hayata geçmişlerdi. Bu Türk boyları Anadolu'da önce Hristiyanlaşmış, bir kısmı Müslüman Oğuzlarla karşılaşınca da Müslüman olmuşlardı. Hristiyan kalanları ise ırken Türk oldukları halde Rum sayılarak bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadele ile Yunanistan'a gönderildi. Görüldüğü gibi Özal imzasıyla yayınlanan Dimitri Kitsikis görüşleri, Türk milletine operasyon olarak C I A tarafından da kullanıldı. Uydurma tarihle Türk milletinin hakkından geleceklerini zannediyorlardı. Zaten Karen Fok da Türk tarihinin hakkından gelmek lazım demişti. Bugünkü açılımcı iktidar ve ortakları da aslında aynı çizgide yürümektedir.